Çıkınca ne yapacaksın Ömer?
Müebbet yedim ben dayı. Bir yere gittiğim yok.
Diyelim ki çıktın çocuk. Ne yapacaksın? Bak Ömer, kaç yıllık muhabbetimiz var seninle ha? Bana her şeyini anlattın. Sana iftira atmışlar yeğenim. Sana ihanet etmişler. Ha? Çıkınca ne yapacaksın?
Boş ver dayı, boş ver bunları.
Sana bir soru sorunca cevap ver. Çıkınca ne yapacaksın?
Kim yaptı bilmek isterim dayı. Ali mi, Cengiz mi? Eyşan'a kim yalan söyletti? Niye yalan söyledi, niye? Bunları bilmeden ölmek istemem dayı.
Diyelim ki öğrendin. O zaman ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?